Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz çok iyisinizdir, sağlıklı, mutlu, güzel enerjilerde olmanızı diliyorum. Arkadaşlar bu akşam deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Özellikle belirsiz ilişkisi olanlar için. Aranızdaki belirsizliğin sebebi nedir? Neden bir şeyler oturmuyor? Neden bir şeyler hep havada? Karşı tarafı niye hiç anlayamıyorsunuz? İşte duygular ve enerjiler niye hep gitgelli? Bunların cevabını bulmaya çalışacağız. Arkadaşlar iki deste oluşturacağım. Pek çok tarot destemi, katina destemi ve işte oracle mesajlarından da özellikle çekmek istiyorum. İki desteği oluşturacağım. Onun sonrasında mumlarımın önüne getireceğim. Kırmızı mum ve beyaz mum olarak. Onun sonrasında okumaya başlayacağım. Haydi bakalım. Arkadaşlar bir kısmını şöyle kenara alıyorum. İlk Katina'dan başlayasım geldi. Önce Katina destemizden kartlarımızı alalım. Şunlar bakayım. Evet. Arkadaşlar kırmızı mum ve beyaz mum için iki ayrı deste oluşturacağım şimdi. Desteleri oluştururken izlemek istemezseniz ileriye sarabilirsiniz açılımların başladığı yere. En doğru bilgileri almaya niyet ederek kolektifin hayrına ve şifasına olsun aldığımız tüm bilgiler. Aklımızdaki kişilerin özellikle ilişkide yarattığı ya da belki de hani bizim yarattığımız tabii ki bunların sebeplerini şimdi kartlarımızı açtığımızda göreceğiz. Neden bir belirsizlik var? Bu ilişkide çözülemeyenler neler? Arkadaşlar şu an desteleri oluştururken de seçebilirsiniz. Kırmızı mum veya beyaz mumdan hangisine çekiliyorsanız belirsizliğin sebebi nedir? Mumlarım da o kadar güzel kokuyor ki burnuma burnuma güzel kokular gele gele.
Bakalım neler çıkacak. Arkadaşlar niyete dahil olmak adına abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Benden kişisel danışmanlık almak isteyen sevgili dostlarım da açıklama kısmında WhatsApp bilgilerimi paylaşıyorum. Oradan bana mesaj atarak ulaşabilirsiniz kişisel danışmanlıklar için de. Peki, şimdi haydi bakalım beyaz mumumuzu şöyle kenara alalım. Arkadaşlar açıdan çok çıkamadı ama fazla da böyle itkak yapmak istemiyorum. Mumumuz yandığı için şöyle yapalım. Evet. Haydi bakalım kırmızı mumla başlıyorum arkadaşlar. Oo. Aradaki belirsizlik. Şimdi bazıları için evlilik engeli. Yani aslında çok da belirsiz bir durum yok diyor. Neyse hepsini açalım. Şöyle üçlü kartları şu şekilde almak istedim. Şöyle bir bakıyorum arkadaşlar. Kolektif bakım çünkü genel enerjiler, herkesin hikayesi farklı olduğu için herkesin hikayesine farklı yansıyacaktır. Şimdi arkadaşlar bir kere şunu söyleyeceğim. Burada bazılarınız için dediğim gibi en başta belirttiğim gibi evlilik engelleri söz konusu. Siz veya karşı taraf ya da her ikiniz de evli olabilir. Burada aranızdaki belirsizliğin sebebi zaten medeni durum farklılığından böyle nokta atışı gelmiş. Diğer bir sebep de yine aranızdaki farklılıklardan kaynaklanıyor. Yani ilişkiyi evliliğe taşıyıp taşıyamamak konusunda arkadaşlar bu insan belki de işte bugüne kadar size kendi duygu ve düşüncelerini tam iletemedi. Belki de bu insanın çok fazla duygularındasınız, kalbindesiniz, seviyor sizi ama bakın kolektif bir bakım, o yüzden dediğim gibi herkes için ayrı ayrı anlatıyorum. Ancak bu insan sizinle bir gelecek kurmayı çok fazla düşünemiyor. Yani bununla ilgili belirsizlikleri var. Buradaki belirsizlik sebebi ilişkiyi ciddiyete taşıyıp taşımamakla ilgili zaten.
Yani evet, ben kalben sana çok çekiliyorum. Belki gerçekten seninle bir arada olsak çok mutlu hissedeceğim kendimi. Ancak bazen düşünüyorum da bu ilişkinin mantığı yok. Bizim yürüyeceğimiz yolda bir tamamlanma imkanımız yok. Ya da aramızdaki işte koşullara, kendi sorumluluklarıma, belki maddi gücüme, her şeye bakıyorum. Buradaki sıkıntı sana bazı şeyler sunamayacak olmam diyor. Bu deste o kadar fazla işte diyorum ya evlilik enerjisi, yani burada seninle ilgili belirsizliği yok etmek için benim şu evliliği bir kesip atmam lazım. Ancak bunu da yapamıyorum, yani yapmak istemiyorum. Ve bunu yapmadığım için de zaten yapamayacağım için de ileride bir gün mutlaka çok incineceksin. Bunun olmasını da istemiyorum diyor. Aslında burada çok tek taraflı ve bencilce de bir yaklaşım var tabii ki. Yani bu ilişkinin içine eğer evliyse bu kişi ya da siz evliyseniz hem ilişkinin içine sizi sokmuş hem de şimdi diyor ki seni incitmek, kırmak istemiyorum gibi. Diğer bir taraftan söylediğim gibi burada herhangi bir evlilik durumu yoksa bu kişinin daha ilişkinin en başında size yaklaşımında çok dürüst olmayan tavırlar varmış zaten. Yani bu kişi hiçbir zaman sizi mantığına oturtamamış olabilir ilişkinin başından beri. Ancak öyleymiş gibi davranmış olabilir arkadaşlar. Burada bir yalan ve ikiyüzlülük var zaten. Yani burada beraber işte tamamlanacağız, güzel şeyler yaşayacağız ya da işte sen benim hayatımda belki de istediğim kişisin gibi. Burada sizin enerjinizin ona çekilmesini sağlamış bir şekilde sizin enerjinizden beslenmiş de olabilir bu kişi. Bu şekilde sizi kendine bağlamış, yani her şey tamamlanacak, bak her şey çok güzel gibi. Bu insana çok yüksek bir zaafınız olduğunu görüyorum. Birinci deste kırmızı mumu seçmiş olan sevgili dostlarım. Bu kişiye gönlünüzü oldukça kaptırmışsınız ve sanki siz de duygusal anlamda ya da ilişkisel anlamda hiçbir gerçeği çok fazla görememişsiniz. Şimdi bu kişi anın enerjisine şunu da söyleyeyim. Sizin bazı konularda haklı olduğunuzu ya da taleplerinizde haklı olduğunuzu aslında anlıyor. Sizi kırdıysa, eğer aradaki dengeleri bozduysa ya da sizin enerjinizi gereksiz yere tükettiyse, zamanınızı gereksiz yere aldıysa bu insan bunların da çok fazla farkında. Bakayım şöyle biraz da ama alttaki kartlar çok çıkmıyor. Neyse ben tekrar göstereyim size onları. Arkadaşlar bakın, özellikle şu kartı göstermek istiyorum. Bu kişi sizin enerjinizi çok tüketmiş, zamanınızı almış. İlişki anlamında belki bu kişiye o kadar fazla enerji akıttınız ki hani seni çok seviyorum, sana şefkat göstermek istiyorum ya da bu ilişkiyle ilgili bir zafer kazanmak istemiş olabilirsiniz arkadaşlar ama bu kişi hep zaten tek taraflı davranmış, bir miktar bencil davranmış ve Bu işin olabilitesi çok olmayacağı halde, yani kafasında aslında böyle düşünüyor. Bu işin mantığı yok diyor. Ama yine de bu ilişkiyi bir şekilde sürüklemiş. Sadece anın enerjisinde bazı konularda haklıydın deyip şu an sanki sizi incitmekten korkan, çekinen bir yapısı var. Arkadaşlar birinci desteği şöyle bir özetlemek istiyorum. Yani neden bu insanla aranızda belirsizlikler var? Bu insan size çok dürüst davranmamış arkadaşlar. İlişkinin başından beri zaten sizinle çok fazla yol yürümeyi düşünmemiş. Yani belki duygusal anlamda zaman zaman bu duyguya kapılmış ve bu söylemleri yapmış olabilir ama genelde bu kişinin mantığına çok da yatmıyormuş bu ilişki. Tekrar söylüyorum, evlilik engelleri olanlar için bu insan kendi durumunu, kendi konfor alanını bozmak istememiş. Zaten belli bir tamamlanmışlığım var diyerek biraz bencilce, biraz tek taraflı hareket etmiş. Ama bu süreç içerisinde sizi ilişkiye çok bağlamış ve çok fazla evet sizden enerji almış. Şu an sizi kırmak istemediğini fark ediyor. Şu an enerjisinde bazı konularda size haksızlık ettiğini fark ediyor. O yüzden ilişki evet bugüne kadar böyle belirsiz bir formda ilerlemiş ve hareket etmiş diyor. Arkadaşlar After Tarot'tan bir kart çekmek istiyorum. Birinci desteği öyle bitirelim. Niyet alıyorum ve soruyorum. Peki bu belirsizlikle ilgili yakın bir zamanda nasıl bir adım atarsın? Bugüne kadar bana dürüst davranmadın. Birinci deste. Bugüne kadar bana dürüst davranmadın. Bugüne kadar hiçbir zaman mantık göremediğin ilişkimizde ve şu an bana haksızlık yaptığını düşünüyorsun, kırmak istemiyorsun. Peki ne yapmayı düşünüyorsun? Nasıl bir adım gelir senden birinci deste? Arkadaşlar bu kişi size istediklerinizi sunabilir. Yani sen çok güzel şeylere layıktın ve ben bunları sana sunacağım. Paylaşamadığımız her şeyi ya da senin yaşamak istediğin her şeyi sana sunmak istiyorum gibi bir adım gelebilir bu kişiden. Çok şaşırtıcı değil mi? Yani şu anki enerjide, daha doğrusu okuma boyunca yaptığımız enerjide bu insan çok bencil geldi, hep mantık kullandı, sizin enerjinizi sömürdü ama olası yakın gelecekte atacağı adımda, gerçekleştireceği eylemde senin hak ettiğin şeyleri sana verecek bazı adımlarım olabilir diyor. Çok enteresan bir şekilde olumlu bir adım geldi bu kişiden. Peki şifa olsun diyorum. Arkadaşlar şunları Hemen şöyle bir toparlayalım. Birinci deste. En olumlu enerjiler, en olumlu duygu durumları hayırlısıyla sizin için gerçekleşsin. Kırmızı mumu şöyle kenara alalım. Haydi bakalım. Beyaz mum. Bakalım belirsizliklerin sebebi neymiş? Belirsizlikler dedim, bulutlar kartı geldi. Az daha, evet. Şöyle bir bakayım arkadaşlar, hepsi. Hani en azından yandaki kartlar açıya girsin. Altta görünmeyenleri ben sizin için zaten gösteriyorum. Aranızdaki belirsizliğin sebebi nedir? Arkadaşlar ikinci destede bir tık daha indirsem şöyle bakayım. Evet. İkinci destede aklınızdaki kişiyle yaşadığınız belirsizliğin sebebi bu insanın zaten pek çok konuda yetersiz olması. Bakın duygusal anlamda duygusal olgunluğu çok fazla olmayan bir insan olabilir. Maddi şartları veya işte hayatındaki hedeflerini tamamlamışlığı eksik olabilir bu kişinin. Ancak bu insanın belirsizliklerinin genellikle sebebi şöyle söyleyebilirim. Bu insanın kendini eksik hissetmesi, bu insanın kendini motivasyonsuz hissetmesi, bir kısmınız için belki bu kişi çok tembel, İlişkiyi ciddiyete sürüklemekle, yani ciddiyete taşımak ve sorumluluk almakla ilgili kendine çok fazla güveni yok. Yok arkadaşlar. Yani güveni olmadığı gibi bu konuyla ilgili başarılı olabileceğine de güvenmiyor ya da isteksiz. Yani ben bir şeyler için emek harcamak istemiyorum. Ben sadece hayatın küçük zevkleriyle, işte küçük heyecanlarıyla zaten yetinmek istiyorum. Bu benim için daha tatmin edici diyen bir yapısı var bu kişinin. Bu kişide bir basiretsizlik var. Bu kişi duygusal olarak çok fazla olgunlaşmamış. Bakın kılıç prensi ve kupa prensi. Hep prens enerjisinde. Yani ben senin için bir kral, bir imparator olamam. Ya da bunu ne kadar yapmak istiyorum bunu da bilemiyorum.
Hayatımda emek verdiğim ya da veriyor olduğum şeyler benim için hep zaten şansa bağladığım konulardı. Yani yürüdüğüm yolda hep önüme ne fırsat gelirse ben onları değerlendirdim. Arkadaşlar bu kişi ilişkinizde de böyle bir tavır sergilemiş olabilir. Yani sen benim için çok güzel bir fırsattın. Ben de bu fırsatı en iyi şekilde değerlendirmeye çalıştım. Ancak bunun ötesinde sorumluluk alma kısmına gelince ara ara sessizleşiyorum. Sen benden bir şeyler bekliyorsun. Bakın sükunet ve sessizlik kartı. Sen benden bir şeyler bekliyorsun. Çok fazla emek vermemi istediğinde de ben yan çiziyorum. Böylelikle bu ilişkide biraz belirsizlik yaratmasının sebebini de açıklıyor. Yani bu insan sorumluluk alması gerektiği her noktada, sizin ona beklentilerinizi ilettiğiniz her noktada böyle yandan yandan kaçıyor, öyle söyleyeyim. Bakın arkadaşlar bu kişi tembel, yani istemiyor, ilişki sorumluluğunu almak istemiyorum. Bir şeyler üstüme üstüme geldiği zaman darlanıyorum, hemen kendimi motivasyonsuz hissediyorum ve kaçıyorum diyor. Arkadaşlar bu ilişkiyle ilgili zaten siz çok fazla mücadele etmişsiniz. Hatta ilişkinin üstüne üstüne böyle gitmişsiniz. Bu kişinin de üstüne gitmişsiniz. Ya neredeyse bakın, yani bazı şeyleri anlaması için böyle bağırmışsınız, artık çığlık atmışsınız bu insana ama bu insan bunları anlamazlıktan gelmiş. Yani şunu söyleyeceğim. Burada bu insan sizin hayatınızdaki varlığından çok çok memnun aslında. Evet diyor, ben senin hayatıma girmiş olmandan çok memnunum. Gerçekten güzel bir tesadüftü, güzel bir şanstı diyor. Neden böyle söylüyor? Demiştim ya, bu insan hayatındaki olayları biraz da kadere, şansa bağlıyor. Yani güzel bir fırsat elime geçtiği zaman ben bunu hep yaşamak isterim diyen. Evet diyor, çok güzel bir şans yakaladık ve ben bundan çok mutluyum ama bunun için daha fazlasını yapmayı yemedi diyor. Yani açıkçası yemedi, yemiyordu diyor. Ve diyor sen benim her üstüme geldiğinde de ben kaçacağım. Arkadaşlar bu kişiye bayağı bir öfkelendiğinizi, zaman zaman sizi belirsiz bıraktığında epey bir böyle çıldırdığınızı hani burada hissediyorum. Ancak bu kişi dediğim gibi yani bu kadar böyle belki de ilişki anlamında hani ciddiye alıp çok fazla öfkelenmenizi gerektirecek biri değil. Çünkü bu insanın süreci var. Bu insan duygusal anlamda olgunlaşmamış. Arkadaşlar pek çoğunuzun özellikle ikinci desteği seçmiş olan sevgili dostlarımın pek çoğunuzun hayatındaki kişi sizden yaşça küçük olabilir ya da yaşça küçük değilse bile olgunluk seviyesi çok düşük olabilir. Bu insan sadece kaderdi, kısmetti, şanslı. Önümüze ne gelirse yaşarız ama ben hiçbir şekilde tembelim, ben emek vermek istemiyorum, çok fazla uğraşmak istemiyorum. Benim farkındalık yaşamak için daha biraz zamana ihtiyacım var diyen basiretsiz bir kişi olduğunu görüyorum özetle. Peki arkadaşlar, keyfine göre hareket eden birisi bu.
Duygulara baktığım zaman bu arada onu da söyleyeyim. Ya bu insan sizden hoşlanıyor. Zaten ne demişti bu insan? Sen benim karşıma çıkan çok güzel bir şanssın. Sizi beğeniyor, sizden hoşlanıyor, sizinle yaşadığı durumu çok yani kendi hayatında böyle güzel bir durum olarak nitelendiriyor. Ancak işte bu insanın üzerine gittiğiniz anda hani kayış atıyor derler ya, resmen kayış atıyor ve kaçıyor. Peki bu deste için de soralım. Biraz basiretsiz, olgunlaşmamış enerjilerde, duygularda gelen bu kişi sizin için nasıl adımlar atabilir? Arkadaşlar çok fazla değişmez bu kişi gibi görünüyor. İkinci deste, yani bu kişi sizinle mesela iletişimsizse diyelim, hani belirsizlik var diye bakıyoruz ya, buradaki belirsizliklerin sebebine bakıyoruz. Bu kişi eğer iletişimsizse yakın bir zamanda sizinle iletişim kurabilir, o iletişimsizliği bitirebilir. Belki daha fazla hatta iletişim de kurabilir. Bu anlamda bu kişiyle dengeye geldiğinizi düşünebilirsiniz. Evet, daha çok ilgileniyor, benimle daha çok konuşuyor, ilişkiye emek vermek istiyor gibi görebilirsiniz. Ancak bu kişi bunu yaptıktan hemen sonra tekrar modu düşebilir. Yani tekrar size o belirsizliği, tekrar o isteksizliği hissettirebilir. Bu kişiyle yaşadığın süreç en azından yakın bir gelecekte çok değişecek gibi görünmüyor. Bu kişi böyle hani ufak ufak prens adımları neyse bugüne kadar yine aynı davranışı, aynı formu, aynı belirsizliği süreç içerisinde devam ettirecek. En azından dediğim gibi bir süre daha devam ettirecek gibi görünüyor. Peki arkadaşlar, şifa olsun, aldık, kabul ettik diyoruz. Alma verme dengesini korumak adına abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Arkadaşlar sizleri çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. En kıymetli, en değerli olan sizlersiniz. Lütfen unutmayın. Bakımın enerjisi siz güzel dostlarıma şifa olsun diyorum ve öpüyorum sizleri. Tekrar görüşmek üzere.